Bunların hepsini not aldı.
Akil insanlar heyeti çalışmalarını sürdürürken AK Parti milletvekilleri de gönül köprülerini sağlamlaştırmak için yollara düştü. Terörden en çok etkilenen bölgelerde incelemeler yapan ve vatandaşı dinleyen vekillerin izlenimlerini AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın, yirmi dört canlı yayınında yirmi dört Ankara Haber Müdürü Melih Yiğitel'e anlattı. Aydın, bölge insanı artık ölüm değil yatırım haberi almak istiyor dedi.
Çözüm sürecinde adımlar sıklaştı, akil insanlar vatandaşları dinledi, raporlarını hazırladı. Terörden en çok etkilenen bölgelerde şimdilerde milletvekilleri temaslarda bulunuyor. Gönül Köprüsü projesi kapsamında Doğu ve Güneydoğu illerine dolaşan AK Parti heyetinde yer alan AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın izlenimlerini yirmi dört Ankara Haber Müdürü Melih Yiğitel'e anlattı. Aydın, bölge insanının artık ölüm değil yatırım haberi almak istediğini söyledi.
Biz artık diyorlar e, dağdan gelecek gencimizin ya da şehidimizin ölüm haberini değil diyor. Biz diyor fabrika yollarını gözlemek istiyoruz. Fabrikalardan, işinden, aşından dönen gençlerimizin yolunu gözlemek istiyoruz diyor. Bu çok önemli.
Bölge halkının çözüm süreciyle birlikte gülümsemeye başladığını gözlemlediklerini anlatan Aydın, muhalefete de mesaj getirdiklerini ifade etti.
Söyleyin diyor, gelsinler diyor. Bizimle ilgili diyor e, yukarıdan kanaat sahibi olmasınlar. Bizimle ilgili oradan karar vermesinler. Gelsinler bir, bir defa bizim varlığımızı kabul etsinler. Evet. Yani böyle bir yapı var. Mezhepsel, etniksel ne düşünürseniz düşünün, böyle bir bölge var.
Yaşanan acıların geride bıraktığı yaraları tedavi etmekte kararlı olduklarını vurgulayan Aydın, terörün sona ermesi ve silahların bırakılmasıyla Doğu ve Güneydoğu'da topyekün kalkınma hamlesinin başlayacağının da altını özellikle çizdi.
Bu şiddetin durmasıyla birlikte bölgeye bir defa sermaye akacak.
Evet.
Çünkü sermaye hassastır. Özel sektör yatırımları hassastır. Güven duyduğu yere gider.
Gezi olayları sırasında